Çok da profesyonel değil. Ama bir önceki grafiğe hızlıca bir dönebilir miyiz?
Değil.
Orada E-Devlet'in kopyası olan bir şey vardı.
Evet. Ona geleceğim.
Heh.
Yine avukatım, evet, avukatım denen kişiler sizi korku ve panik sevk ettiklerinde diyorlar ki inanmıyorsanız size bir link gönderelim.
Şimdi bundan bahsediyoruz.
Linke E-Devlet şifrenize girin. TC numaranızı, E-Devlet şifrenize girin.
Yani öyle bir tehlike de var.
Orada siz kararı görebilirsiniz diyorlar. Size bir link gönderiyorlar. Bakın şuna bakın. Aynı E-Devlet kapısı gibi.
Şuraya yazıyorsunuz TC numaranızı, şifrenizle giriyorsunuz.
TC'ni yazıyorsun, şifreni yazıyorsun. Aynı.
Aynı, neredeyse aynı.
Ama burada dikkat edilmesi gereken şey şu.
Evet.
URL adresi var, görüyor musunuz?
Şurada.
Malidava.com.
Evet.
Bunu görmüyoruz. Normalde orada Türkiye nokta.
Panikten görmüyor.
Panikten görmüyoruz. Siz bu şifrenizi girdiğinizde bu ekran çıkıyor.
Evet.
Bu ekranda da PDF olarak indir diyor. İndiriyorsunuz. Aslında burada size gönderdikleri linki siz TC numaranızı girdiğinizde burada bir tane daha suç var aslında.
Aslında burada bir sistem kurmuşlar değil mi burada? Evet.
Siz bunu girdiğinizde, şifrenizi girdiğinizde E-Devlet şifrenizi ele geçiriyorlar. Bu bir. İkincisi bu sayfa açılıyor. Burada ne kadar ceza yatırmanız gerekiyor, hangi hesaba yatıracağınız hepsi yazıyor. Siz PDF olarak indiriyorsunuz ve bakıyorsunuz ki şu kadar ceza var, tamam diyorsunuz. Şu altta şu IBAN numaralarını gönder linki var. Siz bunlara tıkladığınızda sanki E-Devlet üzerinden ödeme yapıyormuşum gibi hissi veriyor ve tıklıyorsunuz.
O hissi veriyor size yani.
Sizi yönlendirmeler de 87 bin lira parayı götürüyorlar.